Evet. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kıbrıs'ta barış, huzur, güvenlik ve özgürlük 1974 Mutlu Barış Harekatı'yla bu adaya aslında gelmiştir. O gün çok acılı günler yaşanmış olmasına rağmen 74 Mutlu Barış Harekatı'yla hem Kıbrıs Türk halkına hem de Rumlara bir nevi özgürlük sağlamıştır, güvenlik sağlamıştır. Bir nevi barış getirmiştir. Çünkü Rumlar kendi aralarında da zaten birbirlerini öldürüyorlardı. EOKA'cı, Makaryosçu, Cuntacı. Bunlar hep çatışma halindeydiler ve 1955'lerden 1974'lere kadar Kıbrıs Türk halkına karşı Rum tarafı EOKA faaliyetleriyle, kilise faaliyetleriyle büyük soykırımlar yaptıkları unutulmaması gerekirken biz birçok konuyu sanki geçmişte kaldı, bunlar olmadıydı gibi davranarak Kıbrıs'ta işte yeni bir sayfa açılsın, Kıbrıs'ta Rumlarla Türkler yeniden bir ortaklık kursun. Halbuki biz bu Rumlarla 1960'da Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kurduk ve bir ortaklık devleti maalesef Rumların 13 maddelik değişiklik isteğiyle Kıbrıs Cumhuriyeti'ni birlikte yönetemedik ve Kıbrıslı Rumlar 4 Mart 1964'te Kıbrıs Cumhuriyeti'ni gasp ettiler, işgal ettiler, bizden çaldılar. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni, ortağı olduğumuz o cumhuriyeti bizden çaldılar. Çünkü biz onların ortağıydık. Kıbrıslı Rumların bu niyetleri şu anda da hala daha değişmiş değildir. Kıbrıs'ı bir Helen devleti olarak görüyorlar, Helen adası olarak görüyorlar ve Kıbrıslı Türkleri Maronitler gibi, Latinler gibi azınlık görmeye devam ediyorlar. Hatta o kadar ileri gidiyorlar ki Kıbrıslı Türkleri adada misafir olarak görüyorlar. Ama bazı milletvekilleri de çıkıyor, sadece bırakalım biz bazı köşe yazarlarını, bazı gazetecileri, bazı sivil toplum örgütlerini, bu mecliste milletvekilliği yemini yapan devletin varlığını ve bağımsızlığını, yurdun ve halkın bölünmez bütünlüğünü, halkın dediği Kıbrıs Türk halkının kayıtsız şartsız egemenliğini koruyacağıma namusum ve şerefim üzerine yemin eden birçok milletvekili de maalesef Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ulusal bir devlet, ulusal bir mücadelenin sonunda geldiğimiz kutsal bir Değer olarak kabul etmiyorlar ve sürekli olarak bu devlet Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti işte tanınmaz, kabul edilmez, işte uluslararası hukuk bunu kabul etmez. Öyleyse mecburuz Birleşik Kıbrıs'a. Halbuki Rum tarafı böyle bir yanaşık şekli de yok. Diyor ki Kıbrıslı Türkler en nihayet 400 yıllık misafirlerdir. Bakış açıları böyledir. 400 yıllık misafirlerdir. Türkiye'den gelenlerin burada evlenenleri bile Rumların bakış açısı onlar işgal evliliğidir, çocukları da işgal ürünüdür. Onları da kabul etmeyen bir Rum zihniyeti vardır. Girne'ye de dönüş hakkımızı elde edeceğiz diyorlar. İşte dört temel özgürlüğü de kabul ettirdiler. Sayın Mustafa Akıncı'ya dört temel özgürlük. Bu nasıl iki kesimlilik korunacaktır? Şaşar kalırım ben, iki bölgelilik, iki kesimlilik de yok. Mülkiyet hakkında öncelik diyor, koçan sahibi olandadır. 74 öncesi koçan sahibi olandadır. O müracaat edecek. Sen de şimdiki kullanıcı olarak onlara itirazda bulunacaksın. Sen itirazda bulunacaksın. Bu olmaz diyecek. Bu itirazların sonucunda kaç seneler sürecek ve sonuçta Rumlar hem iki kesimliliği delmiş olacaklar, iki bölgeliliği ortadan kaldırmış olacaklar. Mülkiyette ve nüfusta zaman içerisinde üstünlüğü elde geçirecekler. Daha harita olmadan bunları elde edebilecekler. Harita üzerinde kendilerine 100.000 kişinin de döneceği yerleşim birimlerini ve toprak istiyorlar. Bunları maalesef bazı milletvekili arkadaşlar çıkıyorlar bu kürsüden konuşuyorlar ama ifade etmiyorlar. Pembe bir tablo çiziyorlar. Kıbrıs'ta barış, dünyada barış. Biz de diyoruz Kıbrıs'ta barış, dünyada barış ama bu barış 74 Mutlu Barış Harekatı'yla buraya geldi. Birleşmiş Milletler Barış Gücü bu adaya barış getiremedi. 64'ten 74'e kadar bu adada barış gücü askerleri vardı. Ama bu barış gücü askerleri barış getiremedi. 1974'te Türk ordusu adaya geldikten sonra Güvercinlik'te sadece Allahverdi Kılıç kardeşimiz şehit edildi. Bir tane mücahidimiz şehit oldu. O da kalleşçe şehit edildi. Rumlar da sınırlarda iki Rum kaybedildi. Birisi bayrak direğine tırmandı. Öteki de sınır delme operasyonunda siviller arasındaki çatışmada hayatını kaybetti. Bakın yani eskiden bir günde 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi kaybolurken, Kıbrıslı Türkler arasında kaybolurken, katledilirken bu 74 Mutlu Barış Harekatı'ndan buraya 32 sene geçti. 42 sene geçti. 42 senede sadece bir şehidimiz var. Bir Kaybımız vardır. Özgürlük vardır, huzur vardır ve güvenlik vardır. Bu da Türkiye'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sayesinde olmuş bir durumdur. Başpiskopos o tarafta diyor ki Türklerin diyor mülk istemesi ve bizim mülklerimize yerleşmesi bir utanmazlıktır diyor. Bütün mülklerimizi istiyoruz diyorlar. Rum tarafının lideri şu anda Anastasiadis ki müzakereci, görüşmeci Rum tarafının Cumhurbaşkanı, bütün mülklerimize dönecek şekilde bir anlaşma istiyoruz diyor. Hakkımız olacak, komisyona gidecek, komisyondan alacağız diyorlar. İki kesimliliği bakmayın siz diyor, iki bölgeliliğe bakmayın siz diyor. Bizim anlaşmamızda bütün Rumlar geri dönüş hakkı elde edecek, mülkiyet hakkı elde edecek. Bunları açıkça ifade ediyorlar. Ama bizim tarafta bunları görmemezlikten gelen çok kendini ileri düzeyde barışsever görenler vardır. O ileri düzeydeki barışseverler ileri düzeyde teslimiyetçilerdir. İleri düzeyde Rumlara verelim de ne olursa olsun bir barış isteyenlerdir. Maalesef üzücü olan bu. Başpiskopos o tarafta bize utanmazlık basıyor. Ben de bu meclis kürsüsünde utanmaz sensin be başpiskopos. Utanmaz sensin. Senin elini öpenlerdir. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni işgal ettiniz. Kıbrıs Türklerini 1960'ta 63'ten beri soykırıma tabi tuttunuz. 1963'ten 74'e kadar bu Kıbrıs Türk halkı sizin elinizden neler çekti? Neler yaşadık? Şimdi Birleşik Kıbrıs ama papazı öyle, Rum lideri öyle, Rum taraftaki muhalefet partilerinin lideri öyle. Neofidu çıktı diyor ki güzel yurdu vermeden olmaz diyor. Öteki ana muhalefet partisi lideri Andros Kiprianu güzel yurt olmadan olmaz. Karpaz da olacak ha diyorlar. Az önce Sayın Ekonomi Bakanı da burada anlattı Karpaz'ın ne kadar önemli bir yer olduğunu. Ama Rumlar hem güzel yurdu istiyorlar hem de güzel yurt bölgesindeki kıyı deniz şeridini istiyorlar. Deniz şeridini istiyorlar. Çünkü denizlerde hakimiyet kurmak istiyorlar. Deniz kıta sahanlığını elde etmek istiyorlar. Onun için diyorlar Kıbrıs Türk tarafı %57 deniz şeridini tutamaz diyorlar. Paylaşım öyle olacak, harita öyle olacak diyorlar. Şimdi İsviçre'ye gittiler. Bugün bütün gazetelerde şak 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 büyük gülücükler. Gülücüklerle veya fotoğraflarla Kıbrıs meselesi çözümlenecek olsaydı rahmetlik Doktor Küçük, rahmetlik Rauf Denktaş onlar Kıbrıs meselesini çoktan çözerlerdi. Çünkü gülücüklerle Bu iş olmuyor. Zaman zaman rahmetli Denktaş da gerek Papadopoulos'la, gerek Klerides'le, gerek Christofias'la, diğer parti liderleri de zaman zaman bir araya geldiklerinde gülerlerdi. Ama bu defaki gülücükler çok daha fazla oldu. Eller üst üste, o elini koyar, o elini koyar, bu elini koyar. Bakıyorum masada da zivaniyalar var, yine içiyorlar. Ban Ki-moon da içiyor. Ha ha ki ki. Kıbrıs meselesi öyle değil. Kıbrıs meselesi bu şekilde çözülmez. Kıbrıs Türk halkını eşit bir halk olarak kabul edecekler. Egemen bir halk olarak kabul edecekler. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni işgal ettiklerini kabul edecekler. Ve bu işgalden doğan Kıbrıs Türklerinin haklarını da vermiş olacaklar, verecekler. Halbuki böyle bir yaklaşım yok. Kırım lideri, eski Tatar Meclisi'nin lideri Mustafa Cemiloğlu bugün Haber Al Kıbrıslı gazetesinde uyarıda bulundu. Avrupa Birliği'nin garantisini kabul etmeyin, yanarsınız diyorlar. Çünkü Amerika, İngiltere ve Rusya Kırım'ın özerkliğini garanti etmişlerdi Budapeşte Anlaşması'yla. Ama Rusya bugün Kırım'ı işgal etti. Amerika, İngiltere de sesini çıkarmadı. Kıbrıs'ta oynanan oyun da budur. Türkiye'yi Doğu Akdeniz bölgesinden çıkarmak, uzaklaştırmak ve Akdeniz'i emperyalistler Avrupa Birliği başta olmak üzere bir Avrupa Birliği'nin gölü haline getirmektir. Bütün çaba budur. Türkiye'yi, Türk askerini Kıbrıs'tan uzaklaştırmak ve İskenderun'dan dışarı çıkarmamak, Mersin limanından dışarı çıkarmama oyunudur. Bu oyun Birinci Dünya Savaşı'nda da oynandı, İkinci Dünya Savaşı'nda da oynandı, Balkan Savaşları döneminde de oynandı, Haçlı zihniyeti, Haçlı Savaşları döneminde de oynandı. Türkiye, Türk milleti ve Türk ordusu bu bölgede üstün olmasın. Ne siyaseten üstün olsun, ne askeri yönden üstün olsun, ne de jeopolitik yönden Türkiye, Türk milleti bu bölgede üstün olmasın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu bölgede var olursa Türkiye'nin üstünlüğü devam eder. Jeopolitik üstünlüğü devam eder. Askeri üstünlüğü devam eder. Politik üstünlüğü devam eder. Bunu sonlandırmanın çabaları içerisindedir. Onun için Fransa koşarak geliyor, kendi gemilerini getiriyor Limasol limanına, oradan Suriye'ye saldırıyor, Lübnan'a saldırıyor, Orta Doğu'ya müdahale ediyor. Amerika, Anglo-Amerikan işbirliği içerisinde Avrotur üslerini, askeri üslerini, İngiliz üslerini kullanıyor.
Orta Doğu'ya müdahale ediyorlar, Suriye'ye müdahale ediyorlar. Çoklu müdahale. Şimdi Kıbrıs konusunda da 1960'taki, 59-60'taki garanti sistemini kaldırıp çoklu bir garanti sistemi getirmeye çalışırlar. Suriye'ye müdahale ettikleri gibi. Türkiye'yi etkisizleştirmenin bir başka ismidir bu. Dolayısıyla bu oyuna asla Kıbrıs Türk halkı gelmeyecek. Sayın Mustafa Akıncı kabul etti. Çoklu müdahaleyi kabul etti. Türkiye garantör olacak ama çok daha garantileri görüşmeden kendisi Amerikan elçisine vaatte bulundu, taahhütte bulundu. Çoklu müdahale olacak diyor. Tek taraflı müdahale olmayacak. Rumlar da kendilerini güvencede hissetsinler. Dolayısıyla Türkiye istediği zaman müdahale edemeyecek anlamına getiriyor bunu. Amerikan Büyükelçisi'ne söylediği laflar. Amerika'dan geldi Sayın Mustafa Akıncı, gitti oraya, 5-6 sene kaldı. Ne kadar kaldı? Oralarda demek ki çok konuştu bu konuları. Geldi ve Amerikan Büyükelçisi'ne bu vaatte bulundu. Bunlar hiçbiri de kabul edilemez. Dolayısıyla gerek Başpapazın söyledikleri, gerek Anastasiadis'in söyledikleri, sözcüsünün söyledikleri, güzel yurt olmazsa olmaz, Karpaz olmazsa olmaz, 100.000 Rum'un geri döneceği toprak isteriz, kıyılarda bize ciddi oranda yer verilmelidir, bu kadar kıyı şeridini Türkler tutamaz şeklindeki yaklaşım asla kabul edilemez. Tek bir Türk askeri istemeyiz, garantileri kabul etmeyiz yaklaşımı da asla kabul edilemez. Bakın Ban Ki-moon dedi ki 1959-60 anlaşmalarındaki garantiler de konuşulacak diyor. O şekliyle kalması doğru değildir diyor Ban Ki-moon. Açış konuşmasında yaptı bunu. Yani diyor ki işte diyor ne Rumların istediği şekil olacak ne de Türklerin istediği şekil olacak. Başka bir formül uyduracağız şeklinde bir yaklaşım sergiliyor. Ve arkasından da diyor ki Türkiye, Yunanistan, İngiltere garantör ülkeler iki lidere yardımcı olsun diyor. Buraya kadar güzel. Ama bunun arkasında bir de diyor ki uluslararası toplum da bu iki lidere yardım etsin. Yani Amerika'da karışsın demek istiyor. Rusya'da karışsın demek istiyor. Fransa'da karışsın demek istiyor. Avrupa Birliği de bu işin içine girsin demek istiyor Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri. Nerede kaldı Kıbrıslıca çözüm? Nerede kaldı Kıbrıslı iki liderin bulacağı çözüm? Hani hakemlik kabul edilmezdi? Hani dış müdahale kabul edilmezdi? Bugün hem Dış müdahaleyi davet ediyor, bize yardımcı olun diyor, Avrupa liderlerine de söylüyor, Amerika'ya da söylüyor ve maalesef Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de uluslararası toplumu, bir başka ifadeyle emperyalist bazı ülkeleri Kıbrıs'taki iki lidere müdahale etmeye, sadece Mustafa Akıncı'ya demiyorum, iki lidere de müdahale etmeye, telkinlerde bulmaya davet ediyor. Ama Sayın Anastasiadis Avrupa liderlerine çağrıda bulunuyor, Amerika'ya çağrıda bulunuyor, bize yardım edin. Amerika'ya gitmeden önce Sayın Mustafa Akıncı da Joe Biden'ın kendisini aradığını ve başka ülkelerin de kendisini arayacağını ve Kıbrıs konusunda herhalde devreye gireceklerini söylüyor ve bir şekilde Sayın Mustafa Akıncı da dış müdahaleyi davet ediyor. Maalesef üzücü bir durum. O da dış müdahaleyi davet ediyor. Sonra da kendi aralarında Kıbrıslıca çözüm bulacağız, siz merak etmeyin şeklinde de birbirleri arasında bir takım konuşmalar yapıyorlar. Bunlar kamuoyunun bilmesi gereken konulardır. Bugün iki lider orada görüşüyor ama orada dış karışmacılık da vardır. Orada Avrupa'nın müdahalesi de vardır, Amerika'nın müdahalesi de vardır, Rusya'nın müdahalesi de vardır. Bakın gitti şeye, Rusya'nın Dışişleri Bakanı'yla da görüştü buradaki Rum tarafının Katsulidis ve ona Rusya dedi ki reddedilecek herhangi bir planı sakın ola referanduma götürmeyiniz diye tavsiyede bulundu kendisine. Ve zaman zaman Rusya'nın çıkışları oluyor. Başka ülkeler müdahale etmesin Kıbrıs meselesine. Bırakın iki lider kendileri görüşsün. Yani Rusya da biliyor ki bu işin içerisine Amerika burnunu sokuyor, İngiliz burnunu sokuyor, Fransız burnunu sokuyor, İtalyan burnunu sokuyor. Yabancı karışmacılığı var bu işin içinde.
Toparlayın Sayın Töre.
Ama biz de çıkıyoruz. Canım, işte enerji yatakları vardır. Enerji zenginidir. Bugün Türkiye su zenginidir. Enerji yollarının üzerindedir. Dolayısıyla sırf enerjiden yararlanalım diye, birkaç parselden yararlanalım diye Kıbrıs'ı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalamayız. Türkiye zaten bu oyuna gelmez. Dolayısıyla çok eski masallardı bunlar. 50 senedir duyuyorum. Kıbrıs'ta barış, dünyada barış. Kıbrıs ortak vatandır, Birleşik Kıbrıs. Geçti bunlar. Hiçbirisi de maalesef elde edilemiyor. Kıbrıs'ta bir gerçek var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti var. Rum tarafında da bir, Güney Kıbrıs'ta da bir Rum devleti var. Burada da Türkiye var. Güney Kıbrıs'ta da Yunanistan vardır. İngiliz de İngiliz üslerinde vardır ve devam ediyor. Amerika Kıbrıs'ta vardır. Fransız da Kıbrıs'ta vardır. Çünkü geliyorlar Rum tarafındaki limanları kullanıyorlar.
Ama Rumlar, İngilizler, Fransızlar, Amerikalılar, bunlar hepsi de askeri faaliyet yapacaklar. Ama Kıbrıs'ın kuzeyinde tek bir Türk askeri istemezler. Türkiye'nin garantörlüğünü istemezler. Sebebi gayet açık ve belli. Orta Doğu'da üstünlük sağlamak, Doğu Akdeniz'de üstünlük sağlama kavgasıdır bu kavga. Öyle ümit ediyorum ki anavatan Türkiye'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı da böyle oyunlara gelmeyecektir. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederim Sayın Töre.